Merhabalar, üst sırt ağrısı veya üst sırtta meydana gelen kulunçlar için dört aşamadan oluşan bir egzersiz göstermek istiyorum. Yüzüstü uzanıyoruz.
Baş parmak yukarıyı gösterecek şekilde kollarımızı öne uzatıyoruz ve yukarıya doğru kaldırıyoruz. İkinci aşamada kollarımızı yatay hale getiriyoruz. Yine baş parmaklar yukarıdayken kollarımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Üçüncü aşamada kolları aşağıya doğru indiriyoruz ve yukarıya doğru. Dördüncü aşamada ise
Teşekkürler.